Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şiir Bilgisi iki ile edebiyat notlarımıza devam ediyoruz. Bugün şiir bilgisinde edebi sanatları işleyeceğiz arkadaşlar. Bir önceki kısımda uyak, redif, uyak şemaları bunlardan bahsetmiştik. Bugün şiir bilgisini bitiriyoruz. Edebi sanatlar. Şöyle bir başlayalım gençler. Neler var? Teşbih, benzetme diğer ismi. Burada teşhis, kişileştirme, teşbih, benzetme, şu B'lerden yakalayabilirsiniz. Teşbih, benzetme diye aklınızda kodlayabilirsiniz. Bir yönüyle genelde güçlü olana zayıf olanı benzeterek yapılır. Bizim dört tane ögemiz var arkadaşlar. Benzetme sanatımızda dört tane ögemiz var. Bunlar benzeyen, kendisine benzetilen, benzetme yönü, bir de benzetme edatı gençler. Örneğin şöyle başlayalım. İnsan şu su misali kıvrım kıvrım akar ya. Benzeyen ne? İnsan. İnsanı neye benzettim? Suya. Gibi yerine neyi kullanmış? Her zaman gibi olmaz arkadaşlar. Misaliyi kullanmış gibi anlamı veriyor bu da zaten. Bu da benzetme edatı. Peki hangi yönüyle benzettim ben insanı suya? Kıvrım kıvrım akması yönüyle arkadaşlar. Dolayısıyla bu da benzetme yönü oluyor. İşte bir benzetmede hepsi varsa benzeyen, kendisine benzetilen, daha sonra benzetme edatı, benzetme yönü. Hepsi varsa buna tam teşbih denir gençler. Dört ögesi de varsa tam teşbih. Ama bu benzetmede benzetme yönü ve benzetme edatını düşürürsem sadece benzeyen ve kendisine benzetilen kalırsa o zaman buna teşbihi beli denilir arkadaşlar. Bakın dört taneydi, iki tanesini düşürdüm. Burada direkt olarak kömür göz, mazmun dediğimiz kalıplaşmış sözler aslında birer teşbihi belidir mesela. Burada kömür göz derken arkadaşlar benzeyen göz. Neye benzettim? Kendisine benzetilen ne? Kömür. Peki siyah dedim mi? Hayır. Kömür gibi kara gözler, siyah gözler dedim mi? Hayır. Gibiyi kullanmadım. Benzetme yönünü ve benzetme edatını kullanmadım. İşte iki tane olursa bu şekilde sadece inci gibi beyaz diş dersen dördü de olur, tam teşbih. Eğer benzetme yönü ve benzetme edatını yani gibiyi ve beyazı çıkardım, sadece inci diş dedim. Kendisine benzetilen bir de benzeyen varsa bu kez gençler teşbihi beli olur.
Bakın dört ile başladık teşbihte. Teşbihte dört tane öge vardı. İkisini kullanmadık, teşbihi belli oldu. Şimdi daha da azaltıyorum istiarede. Bu kez diyor ki benzeyen ya da kendisine benzetilenden sadece birini kullanacaksın. Bir tane daha düştü. Dört ögeyle başladık. Artık istiarede bir tane öge genelde arkadaşlar. Bu benzetme, kendisine benzeyen ya da benzetilenden sadece birini verecek. Şimdi bu da kendi içerisinde açık istiare, kapalı istiare diye ayrılıyor arkadaşlarım. Kendisine benzetilen söylenir, benzeyen söylenmez. Şimdi arım, balım, peteğim, gülüm, dalım, çiçeğim derken arıya, bala, peteğe benzettim. Kimi? Artık sevgilisini bakın. Orada benzettiği şey, oradaki ifadeyi söylememiş bize. Dolayısıyla kendisine benzettiği şeyleri söylemiş ama kimi bunlara benzetmiş söylememiş. Buna açık istiare diyorum. Kapalı istiare ise tam tersi bu kez. Burada benzeyen ve benzetme yönünü verecek. Kendisine benzetilen şeyi arkadaşlar vermeyecek diyoruz. Yani ben burada arkadaşlar neye benzettim onu vermeyeceğim. Şimdi ay güler, yıldızlar göz kırpar bana. Ay'a bir özellik verdim. Yıldızlara da bir özellik verdim. E peki ben bu ay ve yıldıza kime ait bir özelliği verdim? İnsana. E nerede arkadaşlar peki? Yoktur. İnsanı söylememişsin. O zaman benzeyenler var ama kendisine benzettiğimi söylemezsem kapalı istiare olur arkadaşlar. Umutlarımız kanat çırpıyor sonsuzluğa. Şimdi umutları ben kuşa benzettim mi? Kanat çırpmak diyerek. Evet. Peki nerede kuş kelimesi yoktur? Benzeyen var. Kendisine benzettiğim kuş kelimesi yoksa kapalı istiaredir. Diyelim açık ve kapalıyı karıştırdın. Şu not senin işine yarayacak. Kişileştirmenin olduğu yerde kapalı istiare vardır. Bakın kapalı istiare, kişileştirme. iki K'den aklınıza gelsin arkadaşlar. Bu ne işinize yarar? Sorularda karıştırdığınızda hemen bir tane kişileştirme yazın. Yaz mesela kalemim yorgundu. Neyi söyledin sen? Benzeyen ne? Kalem. Kendisine benzettiğim ne? İnsan. Söyledim mi? Hayır. Demek ki benzeyeni söylersem, kendisine benzettiğini söylemesem, neye benzettiğimi söylemezsem bu kapalı istiareymiş arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Tekrar ediyorum. Kişileştirmenin olduğu yerde kapalı istiare vardır diyeceksiniz değerli öğrencilerim.
Şimdi her akşam güneşin battığı yerden gözlerin doğuyor gecelerime. Dikkat edin. Gözleri burada bir aya benzetti mi? Peki benzeyen var, kendisine benzetilen yok. O zaman ben burada arkadaşlar kapalı istiare vardır diyor ve çıkmış iki bin on yedi sorusunu işaretliyorum bakın arkadaşlar. Teşhis, kişileştirme, bunları biraz daha biliyorsunuz arkadaşlarım. Kişileştirme, insan dışı varlıklara insana ait özellikler vermektir. Tekrar ediyorum. Teşhis, teşbih. Buradaki teşbihteki B'nin benzetmeye ait olduğunu unutmazsanız bunları da karıştırmazsınız. Kitaplar tozlu raflarda hüzünle okurlarını bekliyordu arkadaşlar. Bakıyorum kitaplara insana ait özellik verdim. Kişileştirme varsa burada istiare vardır. Çeşidi neydi? Kapalı istiare. Bazen bir tane üstte şiir veriyor. Hangi sanatlar vardır diyor. Kişileştirme yapmış mesela. Orada kişileştirme varsa istiare de vardır. İstiarenin hangisi diye de sorarsa kapalı istiare. Bunu aklımıza yazdık. İntak, konuşturma. Bu kez insan dışı varlığı konuşturuyorum kelimesini söylemek zorundasınız. Kuşlar rüzgara yavaş ol dedi. İşte şu kelimeyi verdim mi? Verdim. Bunu da not al. İntağın olduğu yerde kişileştirme de vardır. Bakın kişileştirmenin olduğu yerde intak vardır demiyorum. Dikkat edin. Sadece intağın olduğu yerde kişileştirme vardı. Peki kişileştirmenin olduğu yerde de istiare var mıydı? O zaman şurada bakın. İntak var, kişileştirme var, istiare var. Bir not üçünü de birbirine bağladı arkadaşlar. Dikkat edin notlara. Mübalağa, abartma, bir şeyi olduğundan büyük veya küçük göstermedir. Manda yuva yapmış söğüt dalına mümkün mü? Değil arkadaşlar. Yavrusunu sinek kapmış gördün mü diyor arkadaşlar. Yavrusunu sineğin kapması mümkün mü? Değil. İşte biz buna abartma diyoruz. Tezat, zıtlık arkadaşlar. Nice dostları harcadık bir düşmanın uğruna. Dost, düşman arkadaşlar. Gelen gideni aratır, gelmek gitmek gibi ifadelere de tezatlık diyoruz değerli öğrenciler. Hemen şöyle sorulara bir bakalım neler varmış. Yine iki bin on yedi, bakın her sene iki soru arkadaşlar geliyor. Geçen senenin sorusu, iki bin on dokuzun sorusu ise İrsali Mesel ve Tecahül Arif'ti. Lütfen edebi sanatları boş geçmeyin gençler. Çalışın. Genelde bildiğiniz şeyler çıkıyor. Korkmayın, yapacaksınız arkadaşlarım. Devam ediyorum, önce soruma bakıyorum. Teşbih vardır diyoruz. Diyor ki parantez içerisindeki sanat yoktur. Teşbih neydi? Hop benzetmeydi. Şuradan çıkarttık.
Nihayetsiz bir ova ağarttı benzimizi. Yollar bir şerit gibi. Yolları şeride benzettim. Benzetme var. Doğrudur. Ellerim takılırken rüzgarların saçı mı varmış? Yoksa insana ait bir özellik mi verdim? Evet. Dolayısıyla kişileştirme oldu. Ölümü hatırlatan ne var bu resimde? Halbuki hayattayız. Ölüm, hayat arkadaşlar. Tezat olmuş oldu. Zeybek sen de diyorsun o ne? Soluyor benzin. Yere eskisi gibi hızlı vurmuyoruz. Telmih neydi? Hatırlatmaydı. Herhangi bir olaya hatırlatma var mı burada arkadaşlarım? Yoktur. Dolayısıyla Denizli'dir. Dal bir gün dedi ki tomurcuğuna, bak burada kesse kişileştirme olur. Ver, söylediği kelimeyi vermek zorunda. Tenimde bir yara işler gibisin. İşte sana intak, konuşturma diyoruz arkadaşlarım. Hüsnü talil bir şeyi gerçek nedeninin dışında daha güzel bir nedene bağlamaktır. Hüsün genelde güzelliktir arkadaşlar. Dolayısıyla biz burada hüsnü talili de güzel bir nedene bağlama diye biliyoruz arkadaşlarım. Buradaki kişileştirme örneği kalmış arkadaşlar. Gül hicabından kızarmış al al olmuş diyor mesela arkadaşlar. Gülün kızarmasını hicabından, utanmasından kızarmış diye bağlıyorum. Güzel nedene bağlamış oluyorum değerli öğrencilerim. Bir şeyi tekrar ediyorum. Gerçek nedeninin dışında mesela belli ki birçok gideni memnun ki yerinden dönen yok son seferinden. Yani ölenlerin dönmeyeceğini biliyor ama diyor ki belli ki gidenler yerinden çok memnun olduğu için dönmüyor. Dolayısıyla işte bir şeyi gerçek nedenin dışında güzel bir nedene bağlamak hüsnü talildir değerli öğrencilerim. Tecehülü arif bilinen bir şeyi bilmezlikten gelmektir arkadaşlar. Burada anlama, güzellik kazandırmak için bilmiyormuş gibi yapıyor. Sular mı yandı? Neden tunca benziyor mermer derken suların yanmayacağını biliyor arkadaşlar ama bilmemezlikten geliyor. Veya en meşhur örneğiyle şakaklarıma kar mı yağdı dizesi var ya arkadaşlar. Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz diye devam eden. İşte orada şakaklarıma kar mı yağdı derken saçları beyazlamış ama o beyazlıkları yok. Kar yağdı galiba diyor arkadaşlar. Buna tecahülü arif diyoruz. Dediğim gibi iki bin on dokuz sorusuydu. İstifham arkadaşlar. İstifham dediği zaman da biz soru sorma, cevabını bildiği halde arkadaşlar soru sorma var burada da. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda derken aslında herkes arkadaşlar feda olur demek istiyor ve bunu sözde soru yapmış oluyor. Nidada seslenme var arkadaşlarım. Ey hey, bakın arkadaşlar bu tarz ifadeler kullanırsa buna da nida sanatı diyoruz.
Tenasüp uygunluk demektir arkadaşlarım. Birbiriyle bağlantılı kelimeleri bir yerde kullanmaktır. Bakın, derdimin dermanı sendedir tabip. Dert, derman, tabip. Burada arkadaşlar gül, gonca, işte har, diken vesaire kullanırsa tenasüp vardır diyoruz. Buna lefnün neşr arkadaşlar biraz benzer ama onda birinci dizede verdiğini ikinci dizede ileri taşımak vardır arkadaşım. Lefnün neşirde örneğin gönlümde ateştin, gözümde yaştın, ne diye tutuştun, ne diye taştın. Şimdi ateştin, tutuştun, yaştın, taştın. Birincidekini ikide arkadaşlar ileri götürüyorsa biz birincidekini ileri götürdüğüne lefnün neşir diyoruz arkadaşlarım. Telmih hatırlatma. Bilinen bir olaya arkadaşlar göndermede bulunmaktır. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlı idi derken arkadaşlar Bedir Savaşı'ndaki üç bin meleğin yere inip savaşmasını burada Mehmet Akif Ersoy Çanakkale şehitlerinde arkadaşlar Çanakkale'deki askerleri onlara benzetiyor ve burada ona bir göndermede Bedir'in aslanları diyerek arkadaşlar burada belirtmiş olalım. B harfinde unutmuşuz burada büyük yazma. Cinas arkadaşlar yazılışları aynı, anlamları farklı sözlerin kullanmasıyla oluşur. Dedim ey yar gözün sürmelidir. Dedi ki seni Fizan'a kadar sürmelidir arkadaşlar. Burada bir tanesi yazılışları aynı ama bir göze çekilen şeyken diğeri birini arkadaşlar başka yerlere sürgün etmek anlamında. Dolayısıyla buna da cinas diyoruz. İrsali mesel arkadaşlar. İrsali meselde de atasözü ve deyim kullanmaktır gençler. Bu da iki bin on dokuz sorusudur irsali mesel. Atasözü ve deyimleri kullanmak. Çağır karaca olan çağır, taş düştüğü yerde ağır dediği zaman arkadaşlar işte burada bir atasözü kullandı. İrsali mesel yapmış oldu diyoruz. Evet. Hemen arkadaşlar bakın hemen iki bin on dokuz A Y T'sinde çıkmış o soruyu da ekranınıza getirelim. Şimdi aşağıdaki beytlerin hangisinde irsali mesel sanatına yer verilmemiştir? Neydi? Atasözü ve deyim kullanmaktı. Ziyarette murat olan duadır. Bugün bana ise yarın sanadır. Bakın kullandım. Kardeşinin kuyu kazarsa kuyu kazmak deyimini kullandım. Kuyuya düşmek arkadaşlar. Neyse elim satın ben beyan eden baktım. Burada yoktur cevap. Ceyhan olmuş oldu. Balık baştan kokar kullandım.
Gözden ırak olan gönülden ırak olur kullandım. Dolayısıyla cevabı Ceyhan yapmış oldum değerli öğrencilerim. Bu arada mesela bizim yine bazı edebi e, sanatlarımız var arkadaşlar. Burada değinmedim ama karşınıza çıkabilir. Kısa bir onlardan çok çıkan bir iki tanesinden bahsedeyim mesela. En azından asonans dediği zaman arkadaşlar ünlü harfi tekrar etmek. Aliterasyon dediği zaman da aliterasyonda da arkadaşlar ünsüz harfi tekrar etmek olduğunu bilin. Çünkü aliterasyon, asonans diye çıkabilir. Beni bende demen, beni bende değilen bir ben vardır. Ben de benden içeri mesela arkadaşlar. Orada B sesi, E sesi tekrar etmiş. B sesleri aliterasyon, E seslerine de asonans diyoruz değerli öğrencilerim. Evet. Hangisi yoktur? Kaliteli bir soru. Hangisi yoktur? Bakın daha zorlar sizi. Salındı bahçeye girdi. Çiçekler selama durdu. Çiçeklerin selama durması bakın. Direkt hemen yakalayın. Teşhis, kişileştirme değil mi arkadaşlar? Gitti. Mor menekşe boynun burdu. Gül utandı hicabından. Gül hicabından utanmış, kızarmış, hüsnü talil olmuş arkadaşlar. Kırmızılığının nedeni utanmasıymış. Dolayısıyla burada arkadaşlar bir şey gerçek nedenin dışında güzel bir nedene bağlama vardır. E, dolayısıyla gülün utanması kişileştirme ise kişileştirmenin olduğu yerde istiare, kapalı istiare yok muydu? Vardı. Peki bahçe, çiçek, mor menekşe, gül, bağlantılı şeyleri kullanırsam tenasüp olmaz mıydı gençler? O zaman tenasüp uygunluk da var. Telmih herhangi bir şeye hatırlatma yoktur diyoruz değerli öğrencilerim. Veya arkadaşlar aşağıdaki dizelerin hangisinde ayraç içinde verilen edebi sanat yoktur? Yine iki bin on sekiz bakın. Her sene gelmiş. İyi çalışın, tekrar edin gençler. Devam ediyorum, hemen şöyle bakıyorum. Aramazlık gece mehtabı, yüzün parlar ki bir uzak yıldıza benzerdi. Güneş sen varken. Burada arkadaşlar yıldız, mehtap, güneş bunların hepsi bağlantılı. O zaman tenasüp var bakın. Gül gülse daim ağlasa, gülse, ağlasa tezatı buldum. Yusuf'u gerçi görenler ellerini kestiler. Bakın gün yüzün gördü senin şahak oldu bedenin. Burada arkadaşlar Hazreti Yusuf'u görenlerin elini kesmesine bir atıfta bulunmuş, göndermede yapmış. Dolayısıyla buna bir gönderme varsa, tarihteki bir olaya gönderme varsa burada telmih hatırlatma, telmih buradaki hatırlatma olduğunu unutmayın. Yine benzetme vardır diyor arkadaşlar. Sen akşamlar kadar büyülü sıcak, rüyalarım kadar sade güzeldin arkadaşlar. Rüyalarına, akşamlara benzetiyor mu? Evet, benzetiyor arkadaşlar. O zaman teşbih de benzetme miydi? Dolayısıyla o da var. Senin yanındayken avuçlarımda suda sabun gibi eriyor zaman. Burada arkadaşlar sabuna benzetmiş zamanı ama kişileştirme demiş. İnsan dışı varlığa insana ait özellik aktarmak değil.
Arkadaşlar o yüzden bu teşbih olsaydı doğruydu. Teşhis olması sorumu yanlış yapmış oldu ve Edirne oldu cevabı. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de bu kadardı. Böylelikle edebiyatımızın dört tane sorusunu işlemiş olduk. Soru çözerek pekiştirin. Başka bir dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.